Emre Eldener'e döneceğim. Kıta Lojistik CEO'su ve UTİKAD Başkan Yardımcısı. Emre Bey merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Hemen şunu söyleyeyim size. Biz bu konuyu sizinle de konuştuk. Bu antrepo meselesi, gümrük işleri meselesi. Bununla ilgili dün bir yönetmelik yürürlüğe girdi. Resmi gazetede yayınlanarak. Neler var içinde? Sizi tatmin etti mi? Çözüm odaklı mı bu düzenleme? Buyurun.
Düzenleme kesinlikle çözüm odaklı. Bu programı da vesile kabul ederek Sayın Ticaret Bakanımız Mehmet Muş'a da tekrar şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü son derece yapıcı bir yönetmelik. Süreçleri hızlandıracak. Türkiye'yi aslına bakarsanız çok enteresan bir transit nokta pozisyonuna getirecek bir takım düzenlemeler var. Yeterli mi? Değil. Ancak çabalarımızın sonuç verdiğini görüyoruz. Dinlendiğimizi görüyoruz. En son Sayın Ticaret Bakanımızla 8 Nisan'da bir toplantı yapmıştık. Tüm bu süreçleri, ihtiyaçları, Türkiye'deki lojistik sektörünü dünyayla aynı frekansa, aynı platforma getirmek için yapılması gerekenleri anlatmıştık ve sonuç aldığımızı, dinlendiğimizi, dikkate alındığımızı gördük. Bu nedenle son derece mutluyuz. Ben sektörün bir kazancı olduğunu düşünüyorum bu son çıkan, dün çıkan yönetmeliğin.
Evet, şimdi burada birkaç tane konu var. Mesela bu antrepoları sizinle konuşmuştuk. Bununla bir yazı da hazırlamıştık. Hatırlayacak olursanız yayınlamıştık. Bu noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
İzin süreleri, işletme, açma ve işletme izinleri süre kalktı burada izinlerde. Buyurun.
Bence çok mantıklı. Çünkü her 5 yılda bir ruhsat yenilemek aslına bakarsanız baştan antrepoya siz işletme ruhsatı veriyor iseniz ve düzenli bir şekilde zaten kontrol ediyorsanız, çünkü antrepolar yani biliyorsunuz gümrüğün bir uzantısı gibi çalışıyor. Son derece ciddi bir şekilde kontrol ediliyor. Müfettişler tarafından tek tek bazen dosya dosya kontrol ediliyor. Burada ruhsat yenileme bir ek masraftı. Ekstra bir hazırlık gerektiriyordu. Bu ortadan kalktı ama şöyle de bir gerçek var. Tabii ki mevzuata uygun hareket etmeyen antrepoları ruhsatını iptal etme yetkisini tabii ki gümrük hala elinde bulunduruyor ki öyle de olmalı. Bu noktada ruhsatı bir kere verdiğin zaman bunu süresiz yapmak bence çok çok mantıklı.
Peki bir de ithal parsiyel yükte sorun vardı. Çözüm bekliyor hala mı acaba o konu? O konu nasıl çözümlenecek?
Evet. Maalesef, maalesef o konu hala çözüm bekliyor. Ben şöyle kısaca aktarayım. Ümit ediyorum bir sonraki yönetmelik değişikliğinde bu konuda da bir çözüm üretilir. Çünkü Sayın Bakanımız Bu konuda bir şeyler yapılabileceğini söylemişti. Özellikle ben kısaca aktarayım. Özellikle İstanbul, İzmir, Bursa ve Kocaeli gümrükleri çok yoğun gümrükler. Buralardaki yük hareketleri çok fazla ve çok sayıda da antrepo var. Özellikle ithalatta tırlar Avrupa'dan geldiğinde içerisinde bazen 10-15 farklı müşteriye ait malzemeler olabiliyor. Bunlar birkaç farklı antrepoya boşalmak zorunda oluyor ki biz aracın içindeki bütün yükleri boşaltıp ihracat yüklemesine verebilelim. Ancak antrepo beyannamesi verilmeden aracın fiziksel olarak hiçbir şekilde antrepoya boşaltılamaması bazen özellikle içinde parsiyel yükler olan tırların geldiğinde bazen bir hafta, bazen 10 gün süreyle boşaltılamaması anlamına geliyor. Bunun getirdiği iki tane problem var. Birincisi, genellikle ithalatta gelen malzemeler ihracatta kullanılan ara malzemeler oluyor. Yani ihracat ürünlerinin üretiminde kullanılacak bir takım ham maddeler olabiliyor veya ekipman olabiliyor. Bunlar araçtan boşaltılamadığı için maalesef hızlı bir şekilde de çekilemiyor ve kullanıma sokulamıyor. Birinci problem bu. Yani ithalatçı özellikle ihracat ara malına hızlı bir şekilde ulaşamıyor. Çünkü neden? Antrepo beyannamesinin verilmesi gerekiyor. Bir diğer problem, araçların boşalmasının 7, 8, 10 günleri bulması aslında şu anda halen daha ülkemizdeki problem bu. İhracatta bizim yeteri kadar aracımız yok. İhracatta tırlar kapalı gişe şu anda biliyorsunuz. Yani insanlar sırada bekliyor bu araçları ihracat yüklemesi yapabilmek için. Biz araçları boşaltıp ihracat yüküne veremiyoruz. Bu da aslına bakarsanız tüm Türk tır filosunun daha düşük bir randımanla ve ayda çok daha az sayıda gidiş dönüş sefer atmasına neden oluyor. İhracatçımız aracına kavuşamıyor. Tır sahipleri, tır filosu sahipleri yatırımlarının karşılığını maalesef alamıyor. Yatırım karşılığını alamayınca, yani sefer sayıları düşünce bu sefer navlunları arttırmak zorunda kalıyor. Çünkü bir ayda toplayacağı navlun düşüyor. Halbuki biz antrepolara boşaltıp arkasından 48 saat içerisinde daha önce olduğu gibi beyanname verilebilir antrepolara diye bir yönetmelik çıkartsak, en azından bunu belli başlı çok yoğun antrepoların olduğu İstanbul gümrüklerinde uygulayabilsek araçları hızlı bir şekilde boşa çıkartabilir, ihracat yüklemelerini daha hızlı yapabiliriz. Hem filolar randımanlı çalışır hem ihracatçımız araç beklemez ihracat yüklemek için. Bu bence yapılması gereken, bu çıkacak yönetmeliğin hiç kimseye ama hiç kimseye zararı olmayan, hiç kimsenin işini olumsuz etkilemeyecek, herkesin kazanacağı bir yönetmelik olduğunu ben tekrar altını çizerek söylemek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. O zaman demek ki geçtiğimiz günlerde yaptığımız yayınlarda sizin bahsettiğiniz konular, bizim de yazdığımız konular bir şekil karşılık da bulmuş sizin uğraşlarınızla. Çok çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet, MGK bildirisi uluslararası ittifaklarda her daim müttefiklik ruhu ve hukukunu yerine getiren Türkiye aynı sorumluluk ve samimiyeti müttefiklerinden de beklemektedir. Bu son dakikalar arka arkaya ekrana yansıtılıyor. Yansıtılmaya da devam edecek. MGK Milli Güvenlik Kurulu bildirisini değerlendirmeye biz de yarın bakacağız artık. Ne gibi etkisi olacak tüm piyasaya. Bitiriyoruz. Yarın görüşmek üzere.